Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İsrailoğullarından bir adam, ben bu gece mutlaka bir sadaka vereceğim deyip sadakasını çıkarıp bilmeden zinakar bir kadının eline verdi. Bunun üzerine halk, bu gece zinakar bir kadına sadaka verildi diye laf etmeye başladılar. Sadakayı veren kimse bundan da etkilenmeyip, Allah'ım zinakar bir kadına sadaka verdiğim için sana hamdolsun. Yine birisine mutlaka sadaka vereceğim deyip sadakasını çıkarıp bilmeden zengin bir adamın eline verdi. Bunun üzerine halk bir zengine sadaka verildi diye laf etmeye başladılar. Sadakayı veren kimse bundan da etkilenmeyip, Allah'ım bir zengine sadaka verdiğim için sana hamdolsun. Yine birisine mutlaka sadaka vereceğim deyip sadakasını çıkarıp bilmeden hırsız bir adamın eline verdi. Bunun üzerine halk bir hırsıza sadaka verildi diye laf etmeye başladılar. Sadakayı veren kimse bundan da etkilenmeyip, Allah'ım zinakar bir kadına, bir zengine ve bir hırsıza sırf senin rızanı kazanmak için sadaka verdiğim için sana hamdolsun dedi. Daha sonra bu kimse rüyasında gelinip ona, senin sadakan kabul olundu. Zinakar kadına gelince umulur ki bu sadaka sebebiyle zina etmekten vazgeçip iffetli bir hayata kavuşur. Umulur ki zengin kimse de bundan ibret alıp Allah'ın kendisine verdiği maldan insanlara infak eder. Yine umulur ki hırsız kimse de bu sadaka sebebiyle hırsızlığından vazgeçip temiz bir hayata kavuşur diye müjde verildi.